Önce kazanılan Sev Altın Lig şampiyonluğu, ardından Challenger Kupası'nda sekizli final bileti.
Ve Efelerimizin bir süre istirahate ihtiyacı var. Ta ki Challenger Cup'a kadar yirmi yedi Temmuz otuz Temmuz arasında Doha'da, Katar'da bu kez de hedefimiz Challenger Cup'ı kazanmak olacak.
altı kıta, sekiz takım ve tek bir kupa için yeni bir başarı hikayesi böyle başladı.
Doha, bir anlamda gökdelenlerin şehri. Voleybol erkek milli takımımızın Challenger Kupası'ndaki maçları için Katar'ın başkenti Doha'da bir anlamda gelenekle modernitenin buluşma noktasındayız. Şu anda ise sizinle birlikte Doha'nın en otantik alışveriş merkezlerinden birini Suk Vakfı birlikte gideceğiz. Burada çok değişik bir alışveriş deneyimi yaşayabilir ya da dünyanın en güzel mutfaklarının tadını, lezzetini doyasıya çıkarabilirsiniz. Gelenekle modernitenin buluşma noktası demiştik ya. Evet, şimdi Suk Vakf'tan, yani o geleneksel alışveriş merkezinden daha modern birine gideceğiz. Şimdi Summer Pazarı, gelin birlikte gezelim. Basra Körfezi'nin koynundaki bu küçük ülke geçimini uzun yıllar boyunca balıkçılıkla sağladı. Yalnız Körfez'in hediyeleri bununla sınırlı değildi. Dünya petrol ve doğal gaz yataklarının yüzde on beş rezervinin yanı sıra Körfez'in özel bir de renk hediyesi vardı. Katar'da ve Doha'da gezerken en sık gördüğünüz o renk mor renkten başkası değil. Zira bir dönem sarayları ve kaftanları süsleyen o asil rengin üretildiği yer işte Basra Körfezi'nin bu kıyılarıydı. Buradaki deniz kabuklularından yapılan o mor renk tüm dünyaya da Basra Körfezi aracılığıyla adeta yayılıyordu. Şu anda da aynı rengi biz hem akreditasyon kartlarımızda hem de buradaki gökdelenlerin o camlarında özellikle akşam saatlerinde görebiliyoruz.
Messi ve arkadaşlarını rüyalarına kavuşturan iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası belki geride kaldı. Ancak Doha'daki izleri gördüğünüz gibi hala devam ediyor. Aslında gündüz değil. Şu anda akşam saatleri ve saat sekiz. Dışarıda ise oldukça karanlık bir hava var. Evet, bir alışveriş merkezi içerisindeyiz. Burası Villaggio. Adından da anlayacağınız gibi aslında İtalyan tarzında yaşatılmaya çalışıldığı bir yer. Evet, Katar'da, Doha'da bir İtalyan havası, Akdeniz havası, hatta Venedik kanalları görmek istiyorsanız uğramanız gereken yerlerden birisi de işte burası. Doha'da hissedilen sıcaklık akşam saatlerinde bile kırk dereceyi buluyor. Ancak biz dışarıdaki havadan çok içerideki Espay salonu içindeki milli takımımızın havasına bakacağız. Zira millilerimiz buradan hem bir ellerinde Challenger Kupası, diğer ellerinde ise V N L biletiyle Türkiye'ye dönmek istiyor. Maçlar, kamplar, antrenmanlar. Evet, Challenger Kupası öncesi milli takımımız artık son hazırlıklarını yapıyor. Gelin bakalım Efelerimiz bir antrenmanda neler yapıyor. Yalnız bazıları füze bırakıyor. Hem de güdümlü.
Hazırlıklarını tamamlayan Efe'lerin Challenger Kupası çeyrek finalindeki rakibi Dominik Cumhuriyeti oldu. Ay Yıldızlılar Dominik engelini üç bir ile geçip final bileti için Ukrayna maçına çıktı. Sev Altın Lig finalinde yendiğimiz Ukrayna'nın rövanş hayallerini suya düşüren yine Efelerimiz oldu.
Blok sayısı geliyor.
Zorlu mücadele üç iki üstünlüğümüzle tamamlandı. Kupa için artık son bir adım kalmıştı.
Bitti maç. Burutay Subaşı. Finaldeyiz. Burutay.
Alberto Giuliani ile öğrencileri kupaya uzanmak için bir kez daha salona geldi.
Ve artık final zamanı. Türkiye-Katar maçı başlıyor.
Aspire salonunda maç öncesi dostluk görüntüleri dikkat çekti. Efelerimiz Katar maçına sadece bir final oynamak için değil, aynı zamanda tarih yazmak için çıktı. Oyuncular kadar tribün de finalin havasına girmişti.
Volkan Arslan. Efe çizgiye paralel bıraktı topu rakip alana. En skorer ismimiz Efe Bayram. yirmi beş on üç. on iki sayı farkla ilk seti alıyoruz ve setlerde Katar karşısında bir sıfır öne geçiyor Filenin Efeleri. Kaçıyor servis. yirmi beş yirmi iki ve maç netice setine, şampiyonluk karar setine gidiyor.
Heyecan dolu mücadele sonrası zafer altın setle millilerimizin oldu.
Naci görüntüye geldi. Burutay çok iyi servis. Avantajı değerlendirelim Efe. Arslan. Efe bir müdahale Raimi. Oglaf, Raimi. Dikkatli olalım. Blok sayısı. Burutay. Arslan'ın pası. Adis vurdu, sayı oldu. Adis Lagumcu'ya bende diyor. Servisi yine Efe kullanıyor. üç sıfırlık seri. Efe Bayram servisi kullandı. Bitti. on beş dokuz. Zor oldu. Beklediğimizden daha zor.
Ve Arslan Ekşi havaya kaldırdı bu plaketi. O plaket artık Milletler Ligi'ndeyiz demek.
Çok duyguluyum şu anda. Kusura bakmayın. Yıllardan beri söylemek istediğim şey buydu aslında. Bu takım hak ettiği yere sonunda geldi. Erkek milli takımına emeğe geçen çok kişi var. Burada sayamayacağım. Burada olmayan çok kişi var. Ee, ama bu ekip bu sene bu baş- bunu başarabildi.
Bu Efeler bizi öldürecek. Yani buna dayanıyorsa kalp, doktora falan gerek kalmaz artık. Öldük öldük dirildik. Kutluyorum. Canı gönülden maçın başından sonuna kadar bizleri yalnız bırakmadılar. Gerçekten dünyada her yer Türkiye. Kutluyorum. Neticede final maçı her zaman zordur. İddia ediyorum bu maç üç iki olmamalıydı. Ama olduysa da yine bir Türk çocuğu yine bir karakter ortaya koydu. Yine sonunu mutlu sonla bitirdi.
Bunu çok istedik. Zaten bütün yaz bunu konuşuyoruz yani. Hedefimiz V N L'e gitmek. Yani onu başardık. Yani şu an biraz tatilimiz var biraz yani sonunda. Sonra...
Set in two days, so it's not easy.
Oynadığımız voleybolla biz bu kupayı gerçekten hak etmiştik. Çok çalıştık ve sonunda başardık. Böyle bir oyuncu grubuna sahip olduğum için oldukça mutluyum ve bu benim için büyük bir gurur.
The federation, the service.
Çok sağ olun. Bu, bu galibiyet sadece bu maç değil, bunca yılın emeği. Herkese çok teşekkür ediyorum. Emeğimizin karşılığını aldık. Çok sağ olun, çok var olun.
Türk halkına armağan olsun Türk voleybolu, erkek voleybolu, kadın voleybolu artık aştı gitti, birinci oldu dünyada. Şimdi sıra erkeklerde. İnşallah biz de bu yola yeni başladık. Biz de birinciliği adım adım gideceğiz.
Herkese merhaba, canlı yayındayız. Katar'dayız. Katar'ın başkentinden Doha'dayız. Tamer Bey, bu maçla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya maç e, Efelerimiz, yani sizler bizi heyecanlandırmayı seviyorsunuz. <laughs> üç sıfırda bitirmiyorsunuz. İlla üç. <laughs> üç iki, üç iki yapacaksınız illa. Büyük bir keyif oldu bizim için gerçekten. Sizlerle gurur duyuyoruz. dört yıldır beklediğimiz o V N L, hak ettiğimiz, olmamız gereken, dünya sıralamasında on ikinci olan bu takımın ilk on altıda olmaması zaten çok garip bir durumdu. Ama bu garip durumu ortadan kaldıran da işte sizler, işte bu bilekler oldu.
Efelerimiz yurda bir ellerinde Challenger Kupası, diğer ellerinde tarihinde ilk kez katılacağı Milletler Ligi biletiyle gelirken büyük bir gurur yaşattı. Teşekkürler Efelere ve tüm emeği geçenlere.